Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de klasik deste mücadelesi geldi. Bunu oynayacağız. Bildiğiniz üzere burada random bir deste geliyor ve onunla maçları atacağız. Ama ona geçmeden önce şuradaki sandıkları açalım. Büyücüyü de çok geliştiresim var aslında da tabii daha çok şey var ya, daha onun level. Ondan önce geliştireceğim daha çok şey var. 500 altın. Bildiğiniz üzere çok fazla altına ihtiyacım var benim gene. Sürekli altın gerekiyor. Bunu girdim, ilk maç yendim zaten çok rahat bir şekilde. Hemen ikinci maça geçelim. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Evet, ilk maç yenildik, hemen ikinci maça geçelim. Bu arada bir aboneliğini alırım ya. Ha, Beyit deste geldi vallahi. Bu deste bayağı güzel. Tabi bu şey çok şans ya bu etkinlik. Yani tamamıyla destenin tam nasıl geldiği. Karşıya bir anti verdiği zaman bitiyorsun zaten. Şöyle bir gıcıklık yapalım şu adama. Bir şey atsın oraya. At hadi. Niye bir şey atmıyor? Attı. Şöyle yapalım. Fıçıyı döndürüp fıçı atasım var ama bakalım. Direkt golem attı. Direkt şöyle yapmam lazım acil. Tomruk var mıydı bu destede ya? Sola alır mıyız? Şunu hemen şu tutmam lazım şöyle. Ama orada oraya geldi var ya, çok güzel oldu bak. Ejder sona geçmesi çok güzel oldu. Adam vuramayacak bile bize doğru düzgün. Prenses ölmesin ya, yapma be. Neyse. Sıkıntı yok ya. Adam bize hiç hasar vurmadı. Biz adamın iki kulesinden çok vurduk. Her solu neredeyse alıyorduk zaten. Bir tık beklesem mi ne yapsam? Golem atacak büyük ihtimal gene geriden iksirde olunca. Şöyle gideceğim ya direkt. Kart atsın oraya, onu istiyorum. İksiri biriktirmesin. Şunu atalım şöyle. O öldü zaten. Prenses dönse çok güzel olacak ya. Şunu şöyle yapıştırasım var. Şöyle atacağım bunu ya. Aynen. Bunlar vursun biraz ama bence gayet iyi oldu. Orayı aldık mı? Aldık. Hadi. Bir tane daha vur lan. Rokete gidiyor zaten. Şöyle gıcıklık yapalım hemen. Kart atsın sürekli, onu istiyorum. İki kat iksire geçtiğinde bu adam bizi yenebilir mi? Zor. Niye bir şey atmıyor? Golem atacak herhalde geriden. Şöyle yapalım. Bu adam böyle böyle defleriz ya. Sıkıntı değil. Zaten sola aldık gözüyle bakıyorum. O yüzden sağa böyle gideceğim. Sağa da aldık. Golem hemen şurada alsam ne olur şöyle? Bence gayet güzel olur bu arada. Çünkü hiç gelmesin aynen. Direkt erisin orada. Çok iyi abi.
Çok güzel oldu oradan erimesi direkt. Şuradan bir prenses daha atalım. Ha, bu deste çok güçlü ya. Bak leveller aynı olduğu için mesela hiç sıkıntı çekmiyor. Adam kaybetti zaten ya. Saldı zaten aynen. Lan 3 tane prenses yaptık, şuna baksana. 3 taş çekelim hadi. Ha, çektik lan son bir saniyede. Bir saniye bile değil ha, daha azdı. Çok güzel oldu. Kas 100 tane sıradan verdi. Güzel. Al hadi. Bir an alamayacağım sandım. Ha, tıklıyorum tıklıyorum almıyor. Buradan para da veriyor bu arada. Çok güzel ya. Hangi deste geldi? KD destesi mi bu? KD olabilir sanki. O vursun bakalım bir kere. Ben de şöyle vurmayı deneyeceğim. Bu iyileştirme de çok iş yapabilir aslında var ya. Onu da fail attı. Böyle geriden çıkalım. Bak KD'miz dönmedi ki ya. Tomrumuz var Allah'tan. Prenses de çok güzel oldu bu. Şöyle yapsam. Şöyle atsam KD'yi. Ne atar acaba? O da beyit destesi var tabii onun da. Şu kuleye, avcı kuleye vursun bana yeter. O da vurmayacak ya. Aynen vurmayacak. Vurmayacak. Adamda beyit deste var ya. Şey atacak, fıçı atacak herhalde aynen. Abi arkadakilerine vurursan artık ya. Dışlar abi ne yaptılar oraya, şuna baksana. Oraya biraz olsa vurmam lazım da. Nasıl vuracağım bilmiyorum. Beyit deste bir tık sıkıntı ya. Kötü tek geldi var ya. Allah kötü tek geldi. Bunu buraya attığım anda sola fıçı atacak. Ona alev topu atmayı düşünüyorum ama fıçıya bakalım. Felaket kulesi çok şey ya, tehlikeli. Direkt bitiriyor KD'mizi. Hem de 5 iksir ya. Hem iksir karına giriyor adam hem öldürüyor. O zıplamasın artık ya. Şöyle yapalım. 2 kat iksirde bizim destemiz çok iş yapacak ama bence. Ben ona inanıyorum yani. İnşallah öyle olur. Şunu atalım şöyle geriden balıkçıyı. Şunu atalım şöyle alev topunu da. Tomurumuz döndü zaten. Şey atarsa tomruk atacağım. Şöyle yapalım. Oraya çektiğinde aynen. Şöyle atalım tomrumuzu. Roket attı. Şöyle gitsem. Şuradan ejderleri atsam. İyileştirme hadi. Abi KD ölmesin hadi ya, öldürün artık orayı aynen. Çok güzel. Hadi yakaladık gibi biraz. Şöyle bir alev topu.
Çok güzel alev topu geldi. Şuradan çekelim şunu. At onu, at onu. Te geriye attı. Şuraya attı. Aynen. Oraya attı da bir tanesi gidiyor lan. Bir tanesi gidiyor lan. Öldürün onu. Şöyle yapalım. Şu an şey atacak herhalde. İyileştirme atalım. At prensesini aynen. Öldürün artık orayı ya. Bu adam dönecek ha. Şeye dönecek. Rokete dönecek rokete. O yüzden çabuk olmam lazım. Roket fıçı yapacak gibi bir daha. O yüzden roket olduğu için oynamam lazım sürekli. Aynen rokete dönüyor. Çabuk çabuk ya. Fıçı atacak birazdan da. Atla atla iyileştirme ruhu atla. Ha burayı iyileştirmiyor ki o ya. Rokete dönecek adam. Gene roket atacak. Çok kötü denk geldi ya. Baksana. Hadi. Abi ne yapabilirim ki ya? Adam rokete döndü yani. Fıçıyı bile kullanmadı sonradan. Maç daha kaybettik ya. Devam edelim. Laftası balon destesi geldi değil mi? Aynen. Bu random deste de zevkli oluyor bu arada. Ne geleceğini bilmiyorsun ya. Karşımıza bir deste gelmesin yeter ya. O deste çok gıcık bir deste. Ne atacak? Şunu atalım şöyle. Bir şey atmıyor. Başta atacak da kartım yok başka ya. Onun atması lazım şu an. Şunu şöyle geriden atsam bir şey atar mı acaba? Önüne bir de balon atsam aslında. Bunu iyi itekler balonu. Bak şöyle. Şöyle yapsam. Bir tane vursun balon bana yeter ya. Ne oldu lan? İnternetim gitti. Vurmamış bir de bakar mısın? Şunu şöyle minyonlarla savunuruz zaten rahat. Vurma kuleye aynen. Çok iyiyiz abi şu an sıkıntı yok. Onu da attı. Lavtasını atabilirim bence geriden ya. Şöyle gel. Geldi vallahi bir an gelmeyecek sandım ha. Çok iyi. Atalım şöyle geriden atıp çıkalım. Yapma be. Mecbur şu barbarları bekleyeceğim. Gerisi kurtarmaz bunu çünkü. Hem de o zaman sonra da bir şey atmak zorunda kalır, iyi olur. Alev topu lazım acil. İki kat iksir olsa mesela bu adam parçalarız ya. Yarası atacak ondan sonra da. Yarasayı sola attı, iyi oldu.
Şunun arkasına bir balon denk getiremedik ki. Hiçbir şey atmayacağım. Sola bir şey atar mı acaba? Yere kartım çok az ya. Bu destenin en büyük sıkıntısı o. Yere çok kötüyüz yani. Baksana. Adam vuruyor yani. Şunu şöyle atalım bir. Hemen alalım orada. Şimdi iki kat iksiri de sağ alabiliriz ya. Şu gidişte almamız lazım artık. Domuzları atar mı? Atmayacak herhalde. Şeyi çok güzel denk getirmem lazım. Hadi alın orayı bayağı bir. Şöyle yapsa. Çok iyi oldu hadi. Solu vermezsek sağ aldım bu gidişte. Aynen. Hepsini öldürün hepsini. Çarpma hep şeyi atarım valla. Sağ aldık, solu da aldık aynı zamanda. Ya bir kere yakaladığımız zaman işte böyle tamam. Hatta 3 taş bile çektik ya. Aynen son anda şuna bak. Çok güzel oynadık ha. Şimdiki ödül ne, altın mıydı? Kaç altındı ya? 2000 iyi, gayet fena değil. Bir maç daha atalım şöyle. Ücretsiz devam edebiliyoruz Royal Pass'ımız olduğu için. Maç daha atalım. Ha, adam Türk çıktı lan. Salsam maçı. Adamın şeyi yok ya. Royal Pass'ı yok herhalde. Buna salsam olur maçı ya. Saldım hala gelmiyor, bakar mısın? Hadi oğlum gelsene ya. Evet arkadaşlar, Royal Pass olmadığı için o maçı saldım ona. O da ilerlesin diye saldım yani. Bizim Royal Pass olduğu için kaybetsek bile devam edebiliyor sonuçta ama devam edemiyor.
O da kazansın diye saldım mecbur. Şöyle muzur ruhunu atalım bir. Belediyesi de geldi bu arada, çok güzel. Pekka mı? Şöyle bir şey yapsam hızlıca. Tomruğu var mı acaba? Tomruğu yok. Çarpması varmış. Çok vurduk ama arkadaki var ya çok fena vuruyor ha. Hemen şurada alacağım şunu şöyle alabilirsem. Şöyle yapalım. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel savunduk. Bu adam yeneriz gibi sanki ya. Öyle düşünüyorum ama bakalım. Ha, elektrosu var ama. Elektro sıkıntı çıkaracak bize sonra. Çok sıkıntı çıkaracak hatta. Şöyle yapalım. Gıcıklık yapalım hemen. Şöyle atalım. O hızlanmadan. Elektro büyücü tek getirirse çok sıkıntı çıkarır bize. Ha. Ne atacağım abi? Hiçbir şeyim yok ki. O vuracak artık biraz. Ona bir şey atarsam desteği çok kötü döndüreceğim o zaman. Ki biz de vurduk zaten aynı şekilde. Şu an desteğimiz dönmüyor bizim ya. Şöyle atalım şunları. Mecburiyetten atıyorum yani bildiğin. Geriden yine Pekka ile çıkacak büyük ihtimal hani. Şöyle sağlı sollu atalım ki sağda kart atmak zorunda kalsın. Şu an elektrosunu döndürdü ha. Elektrosu var şu an. Şöyle gel. Vursun, sıkıntı değil o. Şunu şöyle alalım şuraya. Böyle böyle oynatacağız bir tık. Şöyle gel. Aynen böyle böyle öldüreceğiz mecbur. Şöyle. Defler ya, bu destenin defi çok güçlü gerçekten. Şuna baksana. O şöyle atalım şunu da. Ama yakalarsa bitirir tabii. Bak şu an mesela bir tık yakaladı gibi. Yani şey olarak yakaladı. Destesi ağır ya. Ağır kartlar bindirdiği zaman sıkıntı çıkarıyor. Vurun vurun vurun. Çok güzel, onu yapacağını biliyordum öyle. Sağ almamız lazım artık. Yani rokete kadar düşse bile bana yeter zaten. Yani çok bir şeye gerek yok. Şöyle atalım. Almasın. Orayı almasın aynen. Bir şey atabilir. Defans yap. Defans yap, tomruk atacağım. Tamam, kazandık. Bir tık gerildim bir ara da <laughs> sonra alacak diye. <laughs> Ama güzel defterik ya. Defi çok güçlü gerçekten. Kart seviyeleri eşit olduğu sürece zaten sıkıntı yok yani. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.